Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle beraber gene bu oyun oynuyoruz. Kanal uzun zamandır video gelmedi, o yüzden gene dedim. Kusura bakmayın, kafam karıştı. Kanalı yeniden canlandırıyoruz arkadaşlar. Yeni ekipman falan alıyorum. Kanal şu anda benim için cidden çok önemli. Allah'ım yüzümüz kara çıkmasın ya. Önemli olan o. İşte CS oynayalım dedim bugün. Admin server bizim arkadaşlar, server'a gelin. AWP India falan oynarız, böyle zigzag oynarız. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Silah bıraktım, tak tak. Öleceğim bildiğim için silah attım. Ne attım acaba? Ölme, ah ölmedim sandım ya. 2 dakika sonra. Şöyle şöyle kodu yazayım da. Boşver. Bu video 10-15 dakika sürer herhalde. Çünkü CS videosu uzun sürmesine gerek yok. 3 map yaparız. Ah. Oğlum ben KS yok mu? İşte server böyle arkadaşlar, IP sol üst köşede yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Olmadı ben açıklama kısmında yazarım. Server'a gelin. Biraz bağırıyor gibi mi konuşuyorum ben ya? İnşallah oyun sesinden sesim geliyordur. Hadi bakalım. Bu elden sonra map'i değiştireceğim.
Ah! Beyaz zenci yapma. Arkadaşlar kanal boş bırakmayacağım bundan sonra kanalı. Kanal hani artık benim işim bu. Ah, adam şey sandım ya. Yani benim işim bu. Yani bunu yapmam lazım. İlerideki videolarda kalite falan arttıracağım arkadaşlar, merak etmeyin o yüzden. Yani inşallah arttıracağım. Kesin bir şey söylemiyorum. Kim o zaman da kim öyle kim kadar. Hani YouTube'da gelişirim inşallah. Hani gelişmeyi bayağı istiyorum çünkü. Zaten hani YouTube'da oyun kanalı çok ama hani belki bir şans hani büyürüz ya. Hani şansımız yok demeyeyim, var gene. İşte arkadaşlar bu vlog kanalı da yapabiliriz belki ileride. Hani ama ben oyun kanalını daha çok istiyorum gibi.
You are the last man standing.
Hani belki bir oyun kanalı bir vlog kanalı yaparız da vlog kanalını ileriki zamanlarda 1-2 sene sonra yaparım büyük ihtimalle. Yaş falan yapacağım aktiviteler falan az olacak. Videolar sıkıcı olacak. Ya üst üste 3 defa geberdik, tamam anladık da. İşte arkadaşlar böyle işte kanalımızı boş bırakmayacağım. Ya neyse adam gibi oynayalım ya. Dust 2 Long mu açsaydım ki? 5-6 dakika bunda duralım. Hadi Johnny. T geçseniz oğlum. Aramızdan bir kişi T'ye geçti. Aynen geçti, Oğuz geçti.
Bak kardeşim, ben aşağı atlayacağım. İki kişi daha almayalım. Beyaz Zenci de tanıdık arkadaşlar. Eskişehir'den o. Ben de Eskişehir'denim. Ben niye beyaz zenci yazdım? Adama şimdi ne diyeceğim? Ay, uydururum ben bir şey. Ya aşağıdan gelmesin. Ya neyse. Adam gibi oynuyorum. Yeni mouse falan aldım arkadaşlar. Ah burnum. Burnum acıyor. Ben öyle 5-6 dakikada bir map değiştireceğim. Full CS videosu olmayacak tabii. Minecraft belki. Sinirden öleceğim şimdi ya. Hadi başlayalım hemen. Başka ne videosu çekerim onu bilmiyorum tam şu anda. Ama yani güzel videolar çekmeye çalışacağım. Grid 2 çekerim. Euro Truck Simulator 2. Life for Speed. NFS belki. Abi tam burada ölüyorum ama ya. Orada boşa yani zoom chat yapmaya çalışırken çok hızlı yaptığım için fareye de alışamadım arkadaşlar. Fareyi daha yeni aldım işte, bir gün olmadı. İlk CSM size gelmiyorum, daha önce video deneyimlerim vardı. Amına koyuyordum onu. Ya oğlum kase atmayın işte ya. Ya ben ne güzel sinir ederek öldürecektim onu. Üf, şimdi kim uğraşacak?
You are the last man standing.
Ya sikerim map'ini. Değişti ya. Last 2. Last 2. Altı. Burada dursun. 2-3 ay sonra map değiştireceğiz ya, hiç yazma uğraşmayalım. Valide Sultan videodayım.
Dominating.
Sessiz. Neyse ya, ben bu videonun burasını keserim zaten. Arkadaşlar ben niye video atmadım bayağı bir süre? Çünkü bilgisayarım virüs falan bulaştı, format attım. Gmail'in şifresini falan unuttum. Gmail delik şey şimdi Gmail dedik ya, bulur çalma ihtimali var mı acaba öyle? Mesela YouTube'dan bulup. Neyse. Hani öyle şeyler olduğu için hani YouTube'da bir ara bir uzun süre ara vermek zorunda kaldım. Bayağı uzun süre. Hani bir uzun süre ara verdikten sonra bir uzun süre daha ara verdim. Bir uzun süre ara daha olmayacak ama merak etmeyin. Yara bandı. Ölsene lan. Ya oğlum kase atıyorsun ama. Eyvah eyvah atıyorum ya. Dur dur açacağım, canım sıkıldı. Ama şu vardı mı?
You are the last man standing.
Map değiştirdim değil, asmıyorum adamı şimdi. Ben şimdi CS'ye geçerim. Yarra bandı. Hani bu videoda bu map'i bitirdikten sonra şey yapacağım. Hani videoları telefon gibi. Kaç yıllık telefon ya, hala çalar saat açıyor. Her gün gerizekalı şey dinliyorum. Ya ulan utanmadan gene gidiyor.
Multi-kill. Killing spree.
Bu eyvallah bir şey vardı, hadi bakalım bir izleyeyim ben şu. Eyvallah sen misin?
Mega kill.
Süresiz attım lan. Niye süresiz attım? Bu çocuk çünkü 5 dakika sonra gene gelecek, ben gene sinirlenip açacağım. Ya çıksana Johnny. 31 can, 31 can, 31 can çizdi.
Multi-kill.
Yarra bandı. Yarra bandı. Hadi adam gibi oynayalım. Bu videonun zaten çoğu kısmı kesilecek hani. O yüzden arkadaşlar neler çekeceğiz onları bir düşünelim şimdi. Ne oyunlar çekeriz? Grace 2.
Headshot.
Ondan sonra
Multi-kill.
başka ne çekeriz? Grid 2, H2, sonra LFS. İşte arkadaşlar hani öyle oyunlar falan gelir herhalde.
Killing spree.
Oh! Şu map'te de 2 dakika daha oynayalım diye şey yapalım çünkü cidden bayağıdır şey yapmıyorum, mouse'um falan yeni oynamayı unutmuşum.
Mega kill.
Çok şey üst üste geldi.
Dominating.
Bayağıdır oyun oynamıyorum. Oyunları yükledim, bir el atayım dedim. Hepsinde hile <laughs> falan yaptım. İşte hile yapacağım hangi oyun? Hile yapmadım ki la ben hiçbirinde.
Mega kill.
Ha. iMac indirmeye çalıştım hani iMac'le oynayabileceğim bir de iMac'te şey arkadaşlar. Onun için de başarı gerekiyor. Onu bile yapamadım ben. Tabii ki de şu an iMac'te değilim zaten. iMac'le oyun olsam anlardınız.
Siz olarak arkadaşlar hiçbir oyunda hile yapmayın. Cidden hile, hani GTA 5'te yapın.
Multi-kill.
<laughs> Onu söyleyeyim, GTA 5'te parayla yapın. Ben satın aldım falan, şey yaptım. Verdim parayı, aldım şey falan ama sonra tabi sıkıntılarım vardı. Bilgisayarım çok yavaşladı.
Multi-kill.
Ondan sonra her şeyimi silmek zorunda kaldım. Video çekemiyordum gibi şeyler çoktu arkadaşlar. Ben de o yüzden sildim. İşte virüs falan bulaştırdım o arada orada. O yüzden bir ara yoktum arkadaşlar. Bu yüzden özür dilerim sizden. Yeniden kanala döndüm. Hani her ne kadar mallıklarım falan olsa da. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.